Eyvallah. Efendim şöyle bir fırına doğru gidelim. Selamünaleyküm. Ustam kolay gelsin.
Selam başkanım, gel, hoş geldin.
Hüseyin'im kolay gelsin. Ne içsen canıyım?
Ya baba neydi sen neydi sen?
Oo, hele bile bir göster, hele bir göster.
Aa göster oradan dur başkanım.
Ay maşallah maşallah.
Ben açıp sen göster baba. Sadeler bunlar.
Bunlar sade mi?
He onlar sade, bunlar yumurtalılar.
Bunlar yumurtalılar.
Al, o bir hayından da oradan çıkartıyorum başkanım.
He, Allah kolaylık vere Hüseyin'im.
Amin amin gel.
Türkiye eylemiyorum. Abi neyse, ulu güneş kötü vurdu burada. Sağlığın saatin nasıl abi?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Bugün.
Siz nasılsınız?
Kimin?
Ciletin bizi.
Verme çileti, o doymaz ondan. <laughs> Bugün Ramazan'ın 9.
Sizi sağlıklı
günü, neler söylemek istersiniz?
Allah Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Ramazan gelip geçir.
Abi, hiç sesin çıkmıyor neyse.
Yani sesim kaçmış. Bugün de öyle denk geldi.
<laughs> Bugün oruç sıkmış seni aralım ki.
Yok ya soğuk almışım yandandır Celal Bey.
Ha soyuk almışsan, Allah şifalar versin.
Evet, amin, Allah razı olsun.
Hemşehrilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah Allah herkese hayırlı Ramazanlar nasip etsin.
Amin.
Ağız tatlı, gönül hoşlu, huzurla, mutluluğuna yaşamayı.
Maşallah maşallah. Çok teşekkür ederim. Aleykümselam. Abi sen ne içsen canın?
Allah razı olsun. Sağ ol. Sen nasılsın canım?
Nasıl gidiyor Ramazan?
Çok şükür hamdolsun.
Bugün Ramazan'ın 9. günü.
Öyle güzel gidiyor ki maşallah.
He mi ya?
Valla Ramazan iyi.
Peki.
Acıkmıyoruz, susazmıyoruz.
He. Oh ne güzel maşallah.
Sigara sıkıştırıyor, başka bir şey.
Sigarayı da bırakın, ne olacak?
Bırakamıyorum işte.
Bırak kardeş ya, bırak. Sağlığın için bırak.
Bırakacağız biz. Evet.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hayırlı Ramazan dilerim. Hepsine çok çok selam söyleyeceğim hepsine. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dilerim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür.
Sen abiden ekmek alacak işte. Ekmek alacak, iftar açacak.
He, ekmekler süper.
Yumurtalı ekmekler.
Şimdi o tarafa geçeceğiz.
Aynen öyle.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olasın.
Görmürəm həmi ya, kaçtığın görmürəm həmi ya. <laughs> Ağabey kolay gele.
Sağ olasın.
Nasıl gidir işler?
Güzel abi ya.
Sıcağın karşısında. Eralım sənə 1'e 5 yazırlar hə oruca. Sevabı.
Bakalım artık ne bileyim o.
Allah bilir deysən.
Allah bilir artık ne bileyim.
Yo, ama bu sıcakta böyle uğraşmak, çalışmak kolay değil herhalde.
İlla canım.
Değil mi? Peki neler söylemek istersin abi?
Neler söyleyeyim, herkese hayırlı Ramazanlar.
Çok hırslı, hırslı duruyorsun ama ya.
Ya şu an buraya gelmiş buna sebep.
Yok gelmesin, gelmesin o yani.
Gelir işte.
Yok getirme, getirme. Sakin olacağız değil mi? Ramazan'ın en güzel şeyi sakin olmak, insanlara güler yüzlü olmak.
Tabii.
Değil mi abi?
Her zaman güler yüzü canım biz ya.
Ben biliyorum canım seni tanıdığım için de ben de zorluyorum məxsus. Peki sana soru sorayım. İnsanların eşit olduğu bir yer var. Neresidir? Tüm insanların.
Mekke Medine.
Ya tüm insanları diyen Mekke'yi Medine için ya. Hristiyanın Mekke'de ne iş var?
Ha tüm insanlar.
Evet tüm insanların.
Kilisede olsun o zaman şimdi.
Ne? Bilemedim.
Ahiret.
Ne?
Ahiret.
Hayır. Mezar. <laughs> Herkes orada serbest.
Tamam arkadaş tamam mezar olsun.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin abi?
Dedim.
Hemşerilerimize ne söylemek isterim?
Hemşehrilerimize hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dileriz.
Evet.
Cenab-ı Allah bir daha böyle şeyler görmeyi nasip eylesin Ramazanlar bize.
Amin. Amin inşallah, kolaylıklar diliyorum. Hele ustam sen ne içsen canıyım, oraya geleceğim ama gelebilir miyim acaba?
Bizim buralara gelmezsin ama nasıl geldi?
Haşlama yap.
He, dur hele oraya geç.
Haşlama yapayım. Çubuğu yeme, gerisi kolay.
Ustamın yanına bana vurur. Usta dur, beni öldürecek. Aman Allah'ım.
Şey Hüseyin'i ki
<laughs> Hele gelip kardeş yana. Kolay gelsin.
nasıl olacak usta? Teşekkür ederim.
Ne var ne yok ustam? Ağabeyime 1'e 5 yazıyorlar. Sana kaç yazıyorlar ağabey? Allah bilir amenna. Sana daha çok yazıyorlar herhalde he? Sanki biraz fazla yazıyorlar sana. Değil mi? Allah kolaylık versin. Neler söylemek istersin ustam? Ama az bu yanıya dön de bir acele etme. Bu yanıya dön ki görek sen de. Heh.
Bütün Ramazanımızın Müslüman alemine hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Günün sorusunu da Hüseyin Bey'e
Hüseyin nereye gitti? <laughs> Emeliye düştü. O da güzel abi.
Ama defter açarlarsa beni tez atarlar aşağıya.
Bana de öyle. <laughs> Yok gene de atmazlar Allah'ın izniyle. Ne var ne yok abi. Nasıl gidiyor Ramazan?
Hamdolsun bugün. Şükür bugünümüze idare ediyoruz. Yani ne çok iyi ne çok kötü. Bilirsen ben biraz dayanamıyorum Ramazan'a.
He.
He, mübarek 11 ayları beklerim abi.
Yok niye? Sen gayet, gayet mülayimsen. Ben hep seni güler yüzlü göreceğim Ramazan'da.
Allah razı olsun baban rahmet.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin Hüseyin Bey?
Hepimize sağlık, sıhhat, afiyet. Ümmet-i Muhammed'e hayırlı olsun. Ne?
Eyvallah. Teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.
Allah razı olsun.
Kolaylıklar diliyorum.
Baban rahmet, sağ olasın.
Görüşmek ümidiyle.
Kardeş, müşteren rahmet. Görüşürüz.
Merhaba. <laughs> Efendim fırından yavaş yavaş engah engah çıktık. Fırını da ziyaret ettik. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım kimleri bulabiliriz. Kimlerle röportaj yapabiliriz. Ama iki tane kardeşim gidiyor ama selamünaleyküm. Ne etsiz ki ne var ne yok.
Aleyküm selam abi. Vallahi ne edelim kardeşim?
Nereye gitsen öyle?
Evimize parkımız abi.
Ne var ama bu saatte eve daha var ya.
Yeter, vakit doldu artık. Biraz da gidelim de itirazımızı yapalım.
Esra mı?
Aynen abi.
Peki bugün 9. gün neler söylemek istersin?
Abi söylenecek hiç şey yoktur.
Niye?
Bir an evvel bitmenin derdi, bitirmenin derdi.
<laughs> Çabuk bitsin he.
Çünkü evliliğe kadar iyi ama evliden sonra piller bitti.
Tamam tehnedi bir tutabiliriz. Olmaz mı?
O da kimi kandıracak?
Ya ama sen öğleye kadar diysen ya. Az bu yanı dön ya.
Yani öğleye kadar güzel, evliden sonra sıkıntı yaşıyoruz zaten.
Peşen koşuram ya. Öğleden sonra sıkıntı yaşıyor.
Öğleden sonra sıkıntı yaşıyoruz. Dilimiz milimiz.
O zaman onun da kolayı var. Sabah kahvaltını edeceksin, öğleden sonra oruç tutacak. <laughs> Olmuyor mu?
Olur abicim, niye olmasın ki?
He. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Abi herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Ne diyeyim ki abi?
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Öyle rica ederim abi. Görüşürüz abicim.
Sağ olasın. Sen neler söylemek istersin?
Abi vallahi yapacak dediğin gibi.
Bu yanıya gel.
Ramazan güzel bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz.
He.
Oldukça şeylerden uzak durmaya çalışıyoruz. Yani dediler ya beladan uzak durma ne yapacağız?
Aynen, aynen.
Yani hiç değilse tuttuğumuz orucu biraz değdirmeye başlıyoruz.
Evet. Orucumuzu rahat tutalım değil mi?
Malum olur. Ha, aynen öyle. Yani, aynen öyle.
Kazasız, belasız, huzur içerisinde.
Namaz. Aynen öyle.
O zaman günü...
Vallahi bir şey ettiğimiz yok. Sabahtan şeydir, namazdan eve, evden namaza başka bir şey.
Aha. O zaman günün sorusunu soralım mı?
Neydi?
Tüm insanların eşit olduğu bir yer var. Neresi? Tüm kainattaki bütün insanların eşit olduğu bir yer.
Mahşer, mahşer, mahşer.
Yok, mahşer farklı.
Mahşer. Ya her şey, herkesin eşit yani zengini de fakiri de.
Mahşere gitmeden bir yer var.
Ha.
Öyle diyeyim. Kabir.
Tamam. Mahşer değil tabii bizim orada. Yani bu kabir dedim sen şimdi sen buna hoş teneşir demedin.
Ha. <laughs> Daha küçük mahşer da.
Ya başka.
Evi ya.
Herkesin şeyi zaten belli. Dört kollu, 2 metre bez.
He. İmamın kayığı Allah işinizi rast getirsin.
Ya aynen öyle. Yani herkesin eşit yani zengini de, fakiri de, variyetli de, variyetsizi de hepsinin tek şeyi mahşer.
<laughs> Evet, evet. Kefenin de cebi yok, değil mi?
Ha, tabii canım.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkese cümleten hayırlı iftarlar. Allah'ım kolaylık versin.
Amin. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsin.
Hayırlı günler.
Görüşmek ümidiyle. Efendim Aşkale'de yayınımıza devam ediyoruz. Hem etrafı gösterelim hem de insanlar geldikçe sohbet edelim hemşerilerimizle. Gelen olursa. Ama kardeşim gelir. Nereye gitsen hele gel bay mı hele? Ya hele gel Allah sen ya. Kaçma ya. Ne ki ne soracağım? Bak. <laughs> Efendim. Öyle kolay değil Aşkale'de yayın yapmak. Hakikaten kolay değil. İnsanlar seni görünce kaçıyorlar. Yönlerini değişiyorlar. Yani bayağı bir sıkıntı çekiyoruz röportaj konusunda. Kardeş ne içsen canın? İşten çıktın koşusan. Eyvallah. Eyvallah. Oo gençler.
Evet, iftarı.
Nereden gelir nereye gidiyorsunuz böyle?
Öyle valla iftarı bekliyoruz. Arkadaşlardan iftar.
Ağabeyim kaçır sessizce.
Sen ne etsen onu?
<laughs> Allah razı olsun Celal abi.
İyisin mi?
Adaşım sevgili ağabeyim.
Teşekkür ederim.
Aşkala'da en sevdiğim insanlardan biri.
Nasılsınız? Sağ olun. Biz de sizi seviyoruz, biliyorsunuz.
Allah razı olsun. Ağabey, insanların eşit olduğu bir yer var.
Biliyorsunuz.
Neresidir? Tüm insanların.
İnsanın eşit olduğu bir yer öbür dünya.
Yok, oraya gideceğiz canım. Oraya gitmeden bir yer var.
Bu dünyada insanın eşit olduğu bir yer.
Kabir.
O işte onu dedim yani. O öbür dünyaya git.
<laughs>
Yani o da bu dünyada eşitlik yok.
Eyvallah. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz abi?
Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, hadi hayırlı iftarlar.
Allah'a emanetsiniz. Saygılar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Gel ağa bey. Gel sen, gel sen. <clears throat> Ne içsen, ne var ne yok. Selamünaleyküm. Mehmet, nereye kaçsan? <laughs> Ne var ne yok abi, iyisin inşallah. Abi motorlar bir geçsin de konuşalım. Bugün Ramazan'ın 9. günü. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel gidiyor. Havalar serin. Çok güzel. Allah'ım izzet dergahında kabul eder, sağ salim.
Amin.
Bayrama ulaşmamızı cümlesine nasip eder.
Amin inşallah. Abi, tüm insanların eşit olduğu bir yer var. Neresidir? Tüm insanların eşit olduğu bir yer.
Eşit olduğu bir yer.
Evet. Herkes, zengini, fakiri.
Kabristan nerede?
Kabristan değil mi ağabey? Eyvallah.
Boyun götürdük neneyi Allah.
Allah'ım tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah.
Senin servetin ağında, senin her şeyin Teslim ettik.
Her şeyin git. Bitti.
Sevenleri hep bıraktı geldi kaldı emeliyle baş başa.
Aha.
Allah'ım emeli iyi olanlardan.
Amin. Amin inşallah. Hemşerilerimize neler söylemek istersiniz son olarak?
Allah'ım hayırlı Ramazanlar eder, hayırlı bayrama ulaşmamızı cümlesine nasip eder.
Amin inşallah. Allah'a emanet.